Ve bizden geldiği kadar Allah Azze ve Celle bize sevmek için, bizi af ve mağfiret etmek için birbirlerimize karşı affedici olalım. Çünkü dünyada insan beraber olduğu zaman mutlaka birbirlerine karşı hata yapabiliyor. Öyle olduğu için o hataları, mümin kardeşlerimizin hatalarını affedersek Allah da bizimki affedecektir inşallah. Allah diyecek, ben Rabbim, ben öyle azamet sahibiyim. Sen benden daha mert misin? Sen mümin kardeşini affediyorsun. Sana bir zarar verdiği halde, seni incittiği halde, razı olmadığın bir şeyi sana karşı yaptığı halde sen onu affediyorsan, sen benden daha mert değilsin. Ben de seni affettim. Evet. Dünya böyle imtihandır. Bizden geldiği kadar birbirlerimize karşı daima menfaatli, affedici, güler yüzlü olmamız lazımdır. Yani hulasa olarak eğer biz istiyorsak Allah ahirette, dünyada bizi sevsin, bizi af mağfiret etsin, biz de mümin kardeşlerimizi affetmemiz lazım ve Allahu Zülcelal neye seviyor ise biz de onu yapmamız lazımdır. Biz istiyoruz ki Allah Azze ve Celle sevgiyle, mağfiretle, güzellikle bizimle muamele etsin. Biz de ona karşı o da sevdiği şeyleri biz de yapalım. Allah neye seviyor ise onu yapalım. Biz de kıyamet gününde ne seversek, ne istiyorsak Allah da onu bize verecektir inşallah. Benim için olun, ben de sizin için olacağım. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Allah için olalım, Allah da bizim için olacak. Ama Allah Azze ve Celle bizim için olduğu zaman bütün dünya, kainat, ahiret, cennet hepsi senindir ha. Çünkü hepsi Allah'ın mülküdür. Hepsi Allah'ın elindedir. Sen sadece onu razı et.
İstediğin şekilde Allah da sana verecektir. Yani ben anlatırsam çok acayip bir şey olduğu için yani nasıl böyle olur diyeceksiniz. Allah buyuruyor Azze ve Celle. Bütün insanlar, bütün cinler, bütün melekler, bütün peygamberler, evliyalar ne varsa yeryüzünde, Adem'den aleyhissalatü vesselam daha da dünya kopuncaya kadar ne kadar varsa bir araya gelsinler diyor Allah Azze ve Celle. Her birisi de istediği kadar. Birisi diyecek ya Rabbi ben 100.000 dünya kadar istiyorum. Öbürüsü diyecek ben bu kadar istiyorum. Öbürüsü diyecek ben bu kadar. Ne kadar isterlerse diyor Allah Azze ve Celle. Ben onlara verirsem benim mülkümden bir iğneyi bir denize batırdığım zaman iğneyle ne kadar su gelir? O denizden ne noksan olur? Bir şey yok. Bu kadar benim mülkümden noksan olur diyor. Bak hele bakın. Ama her insan istediği kadar ha bak. Ne kadar isterse. Allah böyle verirse Allah'ın yanındaki mal, mülk, hazineleri böyle doludur. Allahu Zülcelal istediği zaman kulunu böyle razı eder. Böyle Rabbe karşı hem muhabbet hem korku hem ne dersen de ruhumuzu canımızı feda etmemiz lazımdır. Evet, hakikaten de hemen hemen her mümin bunu isteyecek. İstiyor ki Allah ondan razı olsun. İstediği kadar Allahu Zülcelal ona versin. Hepimiz böyle bunu istiyoruz. Ve hepimiz de istiyoruz ki ameli salih de yapalım. Mümin olarak herkes istiyor ki Allahu Zülcelal'a razı etsin. Her mümin bunu istemesi lazımdır. Bana öyle geliyor yani.